Siklofosfamid romatolojide kullanılan etkili ve ağır bir tedavi metodudur. Bir kemoterapetik, yani aynı zamanda eczaneye gittiğinizde size kanser tedavisi olarak söylenebilecek ve pek çok ağır hastalıkta da kullanılan etkili bir ilaçtır. Bizler bu ilacı hastalarımızın hayati bir organ kaybı riski varsa başvururuz. Özellikle böbrek, göz, kalp, beyin, akciğer, damar sistemi gibi bazen bağırsak gibi organların iyi tedavi edilmediğinde hastayı kaybedebileceğimiz durumlarda başvururuz. Bu hastalıklar lupus yani SLE, Behçet, damar iltihabı dediğimiz vaskülitler başta olmak üzere romatolojinin önemli hastalıkları olarak ifade edilebilir. Ve bu tedavi sırasında en önemli nokta ilacı vereceğimiz kişinin yaşı ve cinsidir. Çünkü eğer genç bir bayan bu tedavi uzun süre almak zorundaysa hastanın yaşı bu noktada çok önemlidir. Yaşı özellikle 35 üzerinde olanlarda erken menopoz riski daha da artmaktadır ve bu risk 30-35, 25-30 ve 20-25 gibi yaş gruplarına göre giderek azalır. Ne kadar geç yaş ve ne kadar fazla siklofosfamid dediğimiz ilacı alırsak bizler de hekim olarak tedbirimizi o kadar daha dikkatli almak zorunda kalırız. Hastalarımızın erken dönemde yumurtalarını alıp saklamak ve daha sonra tüp bebek yöntemleriyle gebelik planlamak üzere bunları muhafaza etmek önemli bir tedbirdir. İkinci bir sorun da bu ilacı alırken idrarda gelişebilecek kanamadır. Uzun dönemde idrarda kanama yani hemorajik sistit dediğimiz bir tablo ortaya çıkar ve bu tablo son derece tehlikeli olabilecek bir tablodur. Dikkat edilmediği takdirde mesane kanseriyle ilişkili olabileceği söylenir. Ancak kanama genellikle belirgin olduğu için hasta erken dönemde fark eder, ilaç kesilir ve kanser riskinin de önüne geçilir. Siklofosfamid tedavisi kullanılırken beraber koruyucu olan Uromitexan isimli yani mesna olarak ifade edilen bir ilacı kullanarak bu gibi riskleri pek çoğunu önleyebiliriz. Bu tedavi ile ilgili olarak kanser ön yargısı bugün için çok itimat ettiğimiz bir şey değildir. Çünkü zaten olabildiğince düşük doz ve uygun sürelerde kullanılmaya çalışılır bu ilaç. Bu tür ilaçların aslında en sık yan etkisi karşılaşılabilecek olan sık enfeksiyonlardır. Hastalarımızı ateş konusunda uyarıp sürekli ateş halinde doktora başvurmaları veya bizlerle temasa geçmeleri konusunda mutlaka ikna etmeliyiz.